Brawl Stars'a başladık. Evet. İkide bir seri değiştiriyoruz. Niye mi? Minecraft olmuyor. Mastercraft olmuyor. Biz ne yapacağız? Brawl Stars çekelim dedik. Video beğenmeyi ve like atmayı... Ben ne dedim ya? Beğenmekle like atmak aynı değil mi? Neyse, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben Brawl Stars'a girdim. Zaten başka hesabım var ama o diğer telefonumda. Bu başka telefon. Ben tek on altı kupa kastım şu an. Şimdi bakalım, elmas kapmacımız var. Onu herkes biliyordur herhalde. Kısa, kısaca özet vereyim ben size. Güzel eceledim lan. Bak süper eceledim. Bunu kenara yaz. Elmas kap. Şimdi biz bir tane bununla başlıyorsunuz. on kupadan sonra şu Nita geliyor. Sonra Colt, Bull, Jesse diye Brock, Dynamike. Sonra bak otuz kupaya geldiğinde hesaplaşma. Biz kaç kupayız? on altı kupa. otuz kupaya gelelim. Hep hesaplaşma açalım. yüz elli kupa, savaş topu, özel etkinlik, takım etkinlikleri, Power Play var. İsterseniz maça başlayalım. Hadi bakalım. Ah, hasta oldum herhalde ben ya. Başladık arkadaşlar. Şimdi buradaki amacımız elmasları almak. Bak Poco'ya bak, Poco'ya. Aha aha. Gel. Lan öldürecek. Arkadaşlar şimdi alalım şunu, alalım. O o o hayır ya. Son saniyede öldürdü zehri. Berlin. Sen nereye gidiyorsun lan? Ulti basmadı, helal. Lan ben kime vereyim bu elmasları? Uhu. Lan bunlar oyunu bilmiyor lan. Alsanız elmasları. Barley, Poco. Poco ne lan? Poco. Yemiş şurada. Hop gel. Poco'yu da hafife almayalım yani. Herkes öyle yapıyor ama Poco da yani bir şey yapıyor. Neyse öldürsün Poco'nu. Lan elmas alsanıza. Bunlar elmas almayı bilmiyorlar. Lucas. Sen gerçek Lucas değilsin. Ah, lanet olsun. Lanet. Lanet olsun. Hayır. Hayır. Oh. Arkadaşlar ne yaptım ben?
Çabuk gidip onları öldürmeliyiz. Tek umut bu. Oh. Ucu ucuna lan. Beni görmedi mi? Gel lan. Aa, ki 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 ki. El Primo. Hadi lan. Adamsın El Primo lan. Lan uyan. Boşuna uğraşma. Bizim bura. Allah. Allah. Lan El Primo öldür lan. Lütfen. Uzun bir maç oldu. Hadi El Primo. Tek umudumuz sensin hadi. Adamsınız adamsınız hepiniz ya. El Primo. Kaç lan. Kaç. Anam. Kaçmadılar. Hadi hadi hadi. Lan ne yapıyorsun ya? Hayır ya. Allah ya. Ne yaptık biz? Yenilgi. Neyse. Lan. Nita ile oynayacaktık orada. Brawl Pass. Oha. Poco. Poco Poco. Ne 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 ne. He. Nita seçme. Aa Poco. Lan Poco açtım ya az önce ya. Ben ne mal birisiyim. Elmas kapmacıyı alırız Poco'yla. Poco elmas kapmacı adamı. Şeyle falan olmaz bu işte. Lan Nita mı? Yiğit Baram. İyiymiş. Gel. Aa ki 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 ki. Oh. Ben size can vereyim. Bak gel gel Nita. Nita ayı attı bak. Dur size can veririm de. Canımız çok. Elmasları alalım çaktırmadan. Gel lan gel gel. Gel gel gel. Gel lan. Gidin lan. Gelin. Ultimi sıkıştığımda atacağım. Gel gel gel. Mesela şimdi. Gel lan. <gasps> El Primo var. Lanet olsun. Yine aynı hatayı yaptım. Elmasım varken saldırdım adam.
Ah. Gel gel gel. Ultimi atayım ben size şöyle. Şu El Primo'yu alın ya. Ya yürü. Ya gördüm. Niye El Primo'yu sıkmadı o? Hay ben sizin yapay zekaya ya. Oha lan, ne ara yedi topladı bu şey. Gel gel. O ulti gerek, ulti gerek. Oh. Lan bu on oldu ya. Altı değil. Kazandık bu sefer. Hani çok diye oynuyorum diyemem. Aha, yıldız oyuncusu. Yıldız oyuncu. İyi tamam, zafer yirmi puan verdi. Ha, şimdi kutu açacağız. Ver kutuyu bana. Nita. Yavaş yavaş açalım. Güzel oluyor. Bam. Bitti. Haberlere bakmayalım ya. Bakalım ya da. Haberlermiş. Ama beklememiz gerek. Aha, açıldı. Ha, bu gelecek arkadaşlar. Bu Guardian Rico. Zombi Bibi gelecekmiş. Archbillion Biba Bear. Gil Gils diyor. Hadi geç. Taras Bazar. Tara'nın şeyi diyor. Tamam diyor. Brawl Pass. Evet. Arkadaşlar. Brawl Pass'ta otuzuncuya gelince size Gale veriyor. Nerede? Bak göstereyim. Gale. ellide mi ne herhalde şey geliyor bir de. Ee, neydi? Ama Pass Royale almamız gerek. Nerede? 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 Aha. altmıştaymış. Bonus büyük kutu. Brawl Pass'ı tamamdır. Tamam. Tüccar Gale. Alacağız. Kostüm. Görevler daha açılmadı. üç yüz kupaya ulaşmam gerek. Şimdi alalım. Nita ile oynayalım. Elmas kapmacamızı. Bundan sonra hesaplaşma açılacak arkadaşlar. Video on dakika olmuş. Bu maçtan sonra bitirelim. Hadi hadi hadi. Let's go, let's go.
Gel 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 koçum, gel gel gel. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle ayımızı atalım. Bu şeyin Nita'nın ultisi ayı atma. Gel lan. Gel lan gel. Gel hadi gel. Aa, gene aynı hata yaptım. Elmasım varken saldırdım. Ama ölmedim. Bazen gaza gelmek işe yarıyor. Gel. El Primo'ya bak. Shelly'nin ultisini öldü. Ah, Poco öldürebilir beni şu an. At bakayım. Aha aha Rosa gelme bana. Daha çok gencim. Lan. üç yüz. Oradaki elmaslar kaldı. Gel lan. Sen de Poco'sun. Hadi bakalım, hadi bakalım. Oha, hadi. Aa, hayır hayır ölme sen ya. Hop. Bu sefer ayımı tam zamanında attım. Bir dahaki uçuşumu. Hadi hadi gel gel gel. Bak tam yerine attım ayı ya. İki tane Nita var. Onlardan biri de benim. Bir tane de Shelly. Gel lan El Primo gel. Oğlum. O iyi. Vallahi iyi şey yapmışım. On. Neydi? Elmas. Yıldız oyuncu olduk gene. Şöyle göstereyim. Yıldız oyuncu. Ağlıyor bak El Primo. Şurada bak ağlıyor. Devama basalım. Arkadaşlar isterseniz videonun sonuna gelelim. Diğer videoda hesaplaşma oynayacağız. Hesaplaşmayı açayım. Beğeni gelirse güzel bir tane ve beş beğeni. Hep beş beğeni istiyorum farkındaysınız. Çünkü küçükten başlıyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölüm hesaplaşma açacağız. Haydi görüşürüz.